Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben size hamur kabartma tozu kullanacağım. Poğaça yapacağım. O tarifi vermek istedim. 2 bardak yoğurt koydum. Bakın arkadaşlar, bu sefer sütle değil, yoğurtla bunu buluyoruz. Arkadaşlar, bir de yarım su bardağı zeytinyağı kullanıyorum, sıvı yağ. 2 yumurtamız var. 2 çay kaşığı şeker atıyorum. Aldığı kadar un. Ununla birlikte tuzunu unla atıyorum. 2 tatlı kaşığı ve kabartma tozlarını katıyorum unla birlikte. 3 tane atacağım. Çok hafif, yumuşak yoğurmamız lazım arkadaşlar. Çok sert olmayacak. Çok sert olmazsa yumuşak olur. Bakın arkadaşlar, hamurun kıvamı çok güzel oldu. Yumuşak ve bakın. Bakın çok yumuşak. Kulak memesi kıvamında. Yani böyle yumuşacık. Böyle sert olmayacak. Şeklimizi de yapalım. Fırınımıza atacağız tabii ki. Bakın içi kaşarlı ve peynirli, isteğe bağlı. Bakın. Arkadaşlar, poğaçamız bitmiştir. Hamuru ve poğaçası çok yumuşak oldu. Çok güzel. Yemeğe hazır. Kaşarlı, peynirli poğaça. Çok güzel oldu. Bu kabartma tozundan çok memnun oldum. Yoğurt da çok güzel yaptı hamuru. Siz de deneyince anlarsınız. Şimdilik afiyet olsun. Teşekkür ederim. Hoşça kalın. Abone olursanız da sevinirim.